Merhaba arkadaşlar, Fen Bilimleri 8. Sınıf 1. Dönem 2. Yazılı hazırlık çalışması ile sizlerleyiz. Hemen A bölümümüzle başlayalım. Aşağıdaki cümlelerin doğru mu yanlış mı olduğunu tablo üzerine X işareti koyarak belirtiniz demiş. Hemen ifadelerimizi okuyalım. Dünyayı paralel olarak iki eş parçaya böldüğü varsayılan hayali çizgiye ekvator denir. Evet, ekvator ne yapar? Dünyayı tam ortadan kuzey ve güney yarımküre olmak üzere ikiye ayırır ve biz bu hayali olan paralel çizgiye ne diyoruz? Ekvator diyoruz. Bu ifademiz doğru bir ifadedir. Mevsimler dünyanın kendi etrafındaki dolanımı sonucu oluşur. Bu ifade kesinlikle yanlış bir ifadedir. Çünkü mevsimler dünyanın kendi etrafındaki dolanımı sonucu değil, dünyanın güneş etrafındaki dolanımı ve dünyanın eksen eğikliği sonucunda oluşurlar. Bu nedenle bu ifademiz yanlış olacak. Hava daima basıncın yüksek olduğu yerden basıncın düşük olduğu yere doğru hareket eder. Bu ifademiz doğrudur. Evet, hava basıncın yüksek olduğu yerden alçak olduğu yere doğru hareket eder. Bu hava hareketlerine ne diyoruz biz? Rüzgar diyoruz. O halde bu ifademiz doğru bir ifadedir. Genetik etkenlerle oluşan özelliklerin canlının dış görünüşüne yansımasına fenotip denir. Bu ifademiz doğru bir ifadedir. Fenotip denmektedir. Genotip vardı bir de. Genotip ise canlıların sahip olduğu alellere denmekteydi. Fenotip ise genetik etkenlerle oluşan özelliklerin dış görünüşe yansımasıydı. Yani bu ifademiz de doğru bir ifadedir. Etkisini her zaman gösteren alellere çekinik resesif aleller adı verilir. Yanlıştır. Etkisini her zaman gösteren alellere baskın yani dominant aleller denmektedir. Bu ifademiz o halde yanlış bir ifadedir. Mutasyonlar hem vücut hem de üreme hücrelerinde gerçekleşebilir. Doğrudur. Vücut hücrelerinde de üreme hücrelerinde de gerçekleşebilir. Ancak şurada önemli bir bilgi vermek istiyorum. Üreme hücrelerinde gerçekleşen mutasyonlar kalıtsaldır ve gelecek nesillere aktarılır. Bu nedenle önemlidir. Bu ifademiz doğru bir ifadedir. Birim yüzeye etki eden dik kuvvet basınç olarak tanımlanır. Doğru. Basınç P harfiyle gösterilir. Doğru. Basıncın birimi Pascal'dır. Doğru. Bu ifademiz de doğrudur. Katıların basıncı zemine temas eden yüzey alanları ile doğru, uygulanan kuvvetliğin büyüklüğü ile ters orantılıdır. Yani demek istiyor ki yüzey alanı büyüdükçe basınç büyür, kuvvet büyüdükçe basınç küçülür demek istiyor burada. Bu ifade yanlış bir ifadedir. Çünkü katıların basıncı zemine temas eden yüzeyle ters orantılıdır. Doğru orantılı değildir. Uygulanan kuvvetin büyüklüğü ile de doğru orantılıdır. Yani bu ifadem benim yanlış bir ifadedir. Çürüme, küflenme ve paslanma gibi olaylar maddelerde kimyasal değişimlere neden olmaktadır. Evet, bu ifademiz doğrudur. Maddenin yapısında meydana gelen değişimlerdir bunlar. Çürüme, küflenme, paslanma gibi olaylar. Bunlar kimyasal değişimlere örnek olarak verilebilir. Kimyasal değişimlere neden olmaktadır ifadesi de doğru bir ifadedir o halde. Diğer ifademize de bakalım. Periyodik tabloda toplam 18 tane periyot vardır demiş. Hayır, Periyodik tabloda yatay sıralara biz periyot, düşey sütunlara ise grup diyorduk. Periyodik tabloda 7 periyot, 8 tane A, 10 tane de B grubu, yani toplamda 18 grup bulunmaktadır. O halde 18 tane periyot vardır. Yanlış bir ifadedir olacak. Evet, B bölümüme geldim. C yazmışız. Şöyle B olarak düzelteyim. Test sorularını cevaplayınız demiş. Hemen birinci sorumuza bakalım. Yukarıda verilen durumlar hangi seçenekte doğru sıralanmıştır demiş. Bukalemunun bulunduğu ortama göre renk değiştirmesi nedir? Yaşama ve üreme şansını arttıran bir özelliktir değil mi bu? O halde bu ne olacak? Adaptasyon olacak. Adaptasyon yazdık. Spor yapan insanların kaslarının gelişmesi. Bu da nedir? Çevresel etkilerle genlerin işleyişinde meydana gelen değişikliktir. Bakın genlerin işleyişinde, yapısında bir değişiklik olmuyor. İşleyişinde bir değişiklik oluyor ve çevresel etkenler burada ne? Etkili. Örneğin güneşte tenimizin bronzlaşması da buna örnek olarak verilebilirdi. Neydi bu? Modifikasyon değil mi? Hemen modifikasyonu buraya yazalım. Şuradan da işaretleyelim isterseniz. Adaptasyondu bunlar. Şu da modifikasyon, modifikasyondu. Polidaktili olarak da bilinen altı parmaklılık. Bu da nedir? Genetik yapıda meydana gelen bir değişikliktir. Genetik yapıda, genin yapısında meydana geliyor. Bu da mutasyondur o halde. Şöyle bunu da yazalım. Hepsini yazdık. Bunu yazmazsak bu küser. Evet, mutasyon nerede? Şöyle artı artı koydum. Üçüne de artı koydum. D şıkkı benim doğru cevabım. İkinci soruma geldim. Verilen ifadeye göre bu kap aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Su dolu bir kapta bulunan delikler tıkaç ile kapatılmıştır. Tıkaçlar aynı anda açıldığında K deliğinden fışkıran su en hızlı, M deliğinden fışkıran su ise en yavaştır. Şimdi biz sıvı basıncını öğrendik. Sıvı basıncı neye bağlıydı? 1. Derinliğe. İkincisi de sıvının cinsine, yani öz kütleye, sıvının cinsine bağlı. Burada bütün sıvılar aynı değil mi? Hepsi su. Yani cinsi benim için çok önemli değil. Derinlik önemli mi? Evet, derinlik önemli. Şimdi bir noktadaki sıvı basıncı o delikten çıkan sıvının uzağa gidiş mesafesini ne yapıyor? Etkiliyor. Yani eğer K deliğinden fışkıran su en hızlı gidiyorsa o halde K deliğindeki sıvı basıncının en yüksek olması lazım. K deliği bu nedenle en derinde olması lazım değil mi? Yani H'ı en yüksek olan. Bakın burada K'nın H'ı şu kadar. Şurada K'nın H değeri, yani yükseklik değeri, derinlik değeri şu kadar. Burada ise en büyük. Şurada ise yine orta seviyelerde bile. K'nın Yüksekliğinin yani derinliğinin en yüksek olduğu, yani sıvı basıncının en yüksek olduğu nokta buradadır, değil mi? O halde K deliğinden fışkıran suyun en hızlı olması için K'nın en dipte olması lazım. Peki bana ne demiş bir de? M deliğinden fışkıran su ise en yavaştır. O halde M'nin olduğu deliğe uygulanan basıncın en az olması lazım. Yani M'nin yukarılarda bir yerde olması lazım. Bakın M burada yukarıda, evet. Burada ortada, burada ortada, burada da yukarıda. Demek ki benim aradığım cevap D şıkkı. Evet, B şıkkında da M yukarıda ancak K noktası nerede? Burada ortada olduğu için B şıkkı da benim doğru cevabım değil. Bunu unutmuyoruz. Sıvıların basıncı derinlik ve sıvı cinsiyle alakalıdır. Üçüncü sorum. Kuzey yarımkürede en uzun gece aşağıdaki tarihlerden hangisinde yaşanır? Aslında birkaç gün önce yaşadık değil mi biz bu geceyi? Şimdi şöyle bir dünyamızı çizelim mi? Şöyle bir dünya çizelim. Şöyle bir ekvatoru da çiziyorum buraya. Evet. Kuzey yarımküre şurası. Güney yarımküre ise burası. Şimdi kuzey yarımkürede bizim ülkemiz nerede? Güneyde mi kuzeyde mi? Kuzey yarımkürede şuralarda bir yerde bizim ülkemiz var. Bizim ülkemiz kuzey yarımkürede. Bizim ülkemizde ne zaman kış yaşanıyor? Aralıkta başlıyor değil mi kış? Birkaç gün önce de yaşanmıştı. Hangi tarihte? Yani kuzey yarımkürede kışın en uzun gece yaşanır. Tabii ki de 21 Aralık tarihinde yaşanmıştı. O halde benim doğru cevabım C şıkkı. Şimdi soru güney yarımküreyi sormuş olsaydı. Bizde kış yaşanırken güney yarımkürede yaz yaşanıyor. O halde güney yarımkürede kış yaşanırken bizde yaz yaşanacak. Onlarda da en uzun gece, yani güney yarımkürede de en uzun gece ne zaman? Kışın oluyor. Onların kışı Haziran'a denk geldiği için onlarda, yani güney yarımkürede, onlar dediğime bakmayın şimdi onlar bunlar diye ayırmıyorum aslında ama güney yarımkürede en uzun gece 21 Haziran'da yaşanır. Bana kuzey yarımküreyi sorduğu için cevabım C şıkkı olacak. Dördüncü soruma geldim. Yukarıdaki numaralandırılmış fiziksel değişim ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinin yazılması yanlış olur? Bakın fiziksel değişim diye bir tablo vermişiz ve buradan oklar çıkarmışız. Buraya hangisinin yazılması yanlış olur? Fiziksel değişim petrolün damıtılarak akaryakıta dönüştürülmesi, bu bir fiziksel değişimdir. Mumun fitilinin yanması bir kalsın burada. Odundan talaş elde edilmesi yine fiziksel değişimdir. Buğdayın un haline getirilmesi yine fiziksel değişimdir. Bakın B şıkkında mumun fitilinin yanması, yanmak var burada. Şimdi burada bana deseydi mumun erimesi deseydi o zaman derdim ki bu fiziksel değişim. Ancak mum fitilinin yanması kesinlikle kimyasal değişimdir. Ben bunu yukarıya ne yapamam? Yazamam. Beşinci soruma geldim. Yukarıda verilen boşluğa aşağıdaki verilenlerden hangileri gelmelidir? Hemen bakalım. İnsanlar tarafından canlılar arasındaki üstün organizmaların seçilerek üretilmesine ve bunların kontrollü olarak geliştirilmesine nokta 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 denir. Ne denirdi buna? Yapay seçilim değil mi? İnsan tarafından yapay olarak ne yapılıyor? Bir organizma seçiliyor ve bunun üretilmesi kontrollü olarak sağlanıyor. İşte bu yapay seçilimdir. Yapay olarak biz onu seçiyoruz. Buradan aklınıza gelebilir. Örneğin tarım ürünlerinin daha verimli hale getirilmesi, tarım ürünlerinin verimliliğini artırmak için yapay seçilim ne yapılıyor? Kullanılıyor. Evcil hayvanlar da aslında yapay seçilme nedir? Örnektir.
Altıncı soruma geldim. İki heterozigot gen çaprazlandığında aşağıdaki genotiplerden hangisi veya hangileri oluşabilir demiş. Şimdi heterozigot gen nedir? Öncelikle bunu bir açıklayalım. Ondan sonra sorumuzu çözelim. Aleller aynı ise biz ne diyorduk bu gene? Homozigot. Farklı ise heterozigot. Şöyle bir çizelim. Bakın büyük D, küçük d. Aynı mı? Değil. Demek ki bu heterozigot bir gen oldu. Yine bir tane büyük D, küçük d şeklinde çizelim. Bu da ne oldu? Heterozigot. İki heterozigot gen çaprazlandığında diyor. Hadi çaprazlayalım bunları. Büyük D'ye büyük D. Büyük D'ye küçük d. Yine şuradan büyük D'ye küçük d. Şuradan küçük d'ye küçük d geldi. 4'te 1'i homozigot baskın. Görmüş olduğunuz gibi. 4'te 1'i homozigot baskın. 4'te 2'si heterozigot baskın ve 4'te 1'i homozigot çekinik oldu. Şimdi bana diyor hangileri oluşabilir? Homozigot çekinik oluştu mu? Oluştu. Heterozigot baskın oluştu mu? Oluştu. Homozigot baskın oluştu mu? O da oluştu. Hangileri oluşabilirmiş? O halde C seçeneği, yani hepsi oluşabilirmiş diyorum. 7. soruma geldim. Yukarıdaki timin nükleotidinin şekli verilmiştir. Buna göre timin nükleotidini oluşturan yapılar hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi eğer bu timin nükleotidi ise şuradaki organik baz, bu her zaman organik bazdır. Organik baz ne olmak zorunda? Timin bazı olmak zorunda. Evet, bunu biliyoruz. Peki 1 numaralı ve 2 numaralı yapım var benim. 1 numaralı yapının da ben ne olduğunu biliyorum? Fosfat olduğunu biliyorum. Fosfatı da şöyle işaretleyelim. 2 numaralı yapıda nedir? Deoksiriboz şekeri veya şekerdir. O halde benim doğru cevabım D şıkkında verilmiş. 8. soruma geldim. Aşağıdakilerden hangisi kimyasal değişime örnek olarak verilemez demiş. Bakalım, buzun erimesi kimyasal bir değişim midir? Erime fiziksel bir değişimdir. Bu verilemez. Elmanın çürümesi, çürüme yapısal bir değişiklik var. Çivinin paslanması yapısal bir değişiklik var. Ekmeğin küflenmesi yapısal bir değişiklik var. Yanma yine nedir? Kimyasal değişime örnektir. Ancak buzun erimesi kimyasal değişime örnek olarak verilemez. 9. soruma geldim. Yukarıda verilen bilgilere göre aşağıdaki verilenlerden hangisi doğrudur demiş. Yukarıdaki tabloda 1, 2, 3 numarada özellikleri verilen elementler metal, ametal ve soy gazları temsil etmektedir demiş. Hemen bakalım. Oda sıcaklığında katı, sıvı ve gaz halde olabilir. Şimdi oda sıcaklığında katı, sıvı ve gaz halde. Bakın gaz halde olabilir diyor. Metaller oda sıcaklığında gaz halde olabilir mi? Gitti. Metallerden sadece bir tanesi oda sıcaklığında sıvı halde olabiliyordu değil mi? Oda sıcaklığında katı, sıvı ve gaz halde olabilen nedir? Ametaldir. Soy gazlarda oda sıcaklığında nedir? Gaz halinde bulunur. O yüzden soy gazda gitti. İkinciye bakalım. Isı ve elektriği en iyi iletir ve işlenebilir özelliktedir. Tabii ki de kimdir bu? Metal.
Bunu görür görmez metali yapıştırıyoruz zaten. Metal, metal geldi buraya. Oda sıcaklığında tek atomlu gaz halinde bulunurlar. Bunlar da kimlerdir? Soy gazlardır. O halde benim doğru cevabım B şıkkında ametal, metal, soy gaz olarak verilmiş durumda. 10. sorum. Yukarıda içerisi D yoğunluğundaki sıvı ile dolu olan kap ters çevrildiğinde aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlış olur? Bakın kabım şu anda tabanı 3S, yukarısı 5S. D yoğunluğunda H yüksekliğinde bir sıvı var içerisinde. Ben bu kabı ters çevirirsem, hadi ters çevirelim. Şöyle. Evet, şöyle bir ters çevirdim. 3S ne oldu? Burası oldu. Alanı, taban alanı. 5S bu taban alanı oldu. Şimdi yüksekliği, bakın burası daha dar olduğu için kabın geniş tarafına gelince ne olur? Suyun yüksekliği azalacaktır. Bir kere H ne yapacak? Azalacak. Ben bunu biliyorum. H daha küçük olacak. Daha küçük bir değer olacak. Sıvı yüksekliği azalır. Doğru mudur? Doğrudur. Kabın ağırlığı değişmez. Dışarıdan bir madde alıp koyduk mu bunun içerisine? Hayır. Kabın ağırlığı değişmez. Evet. Cismin zemine yaptığı basınç artar demiş. Şimdi cismin taban alanı ne oldu? Büyüdü. Ben biliyordum ki benim basıncım taban alanıyla ters, kuvvetin büyüklüğüyle doğru orantılıydı. Kuvvet de değişmiyor. Ancak taban alanı büyüdüğü için cismin zemine yaptığı basınç artmaz. Ne yapar? Azalır. Kabın tabanına etki eden sıvı basıncı azalır demiş. Yükseklik azaldı mı? Azaldı. O halde evet, kabın tabanına etki eden sıvı basıncı da ne yapar? Azalacaktır. Bu ifade de doğru. Ancak C seçeneği doğru değil. Unutmuyoruz. Sıvıların basıncında sıvının yüksekliği ve sıvının cinsine bağlıydı basıncımız. Kabın tabanına etki eden sıvı basıncı azalır dedik. Neden? Çünkü H azaldığı için azalmış oldu. 11. soruma geldim. Aşağıdakilerden hangisi basıncı arttırmak için yapılmıştır? Bakalım, meyveleri kesebilmek için bıçağın keskinleştirilmesi. Evet, bu basıncı arttırmak için yapılmıştır. Yüzey alanı küçüldükçe basınç ne yapardı? Artardı. Karda rahat yürüyebilmek için kar ayakkabısı giyilmesi. Yüzey alanı büyütüyor basıncı küçültmek için. Traktörlerin geniş tekerlekli olması, bu da basıncı azaltmak için. İş makinelerinin paletli olması yine basıncı azaltmak için. Ancak meyveleri kesebilmek için bıçağın keskinleştirilmesi tamamen basıncı arttırmak içindir. 12. soruma geldim. Yukarıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere doğru bir şekilde tamamlandığında hangi seçenekteki ifade açıkta kalır? Evet, bakalım. Havanın ağırlığı nedeniyle birim yüzeye uyguladığı kuvvete açık hava basıncı denir. Bunu biliyoruz. Açık hava basıncını ölçen aletlere ne denir? Barometre denir. Sıvıların basıncını her yöne iletmeleri Pascal prensibi olarak adlandırılır. Torricelli amcamız açıkta kaldı.
13. sorumuz, yukarıda verilen bu durumun sebebini aşağıdaki ifadelerden hangisi daha iyi açıklar? Ne yapmış bizim arkadaşımız? Kalemi eline şu şekilde almış. Bakın şöyle görünüyor mu? Elim çizilecek ama sizin için feda olsun. Şöyle tutmuş. Şu anda biraz bastırıyorum. Evet, sağ elim, benim sağ elim acıdı. O sol elini göstermiş. Benim sağ elim şu anda şu parmağımı oynattığım elim daha çok acıyor. Umut Aras yukarıdaki görseldeki gibi kalemi iki elin arasında sıkıştırıyor. Sol elin daha fazla acı hissederken sağ elinde daha az acı hissediyor. Bakın sol eli burası. Burada daha fazla acı hissediyormuş. Neden diyor? Bu durumun sebebi nedir? Elleriyle farklı büyüklükte kuvvet uygulamıştır. Hayır, kuvvet uyguladığı kuvvet aynıdır. Kuvveti arttırdıkça uçlardaki basınç artmıştır. Evet, kuvveti uyguladıkça uçlardaki basınç artmıştır ama neden bu eli daha fazla acımıştır? Bunun cevabı bu değil. Uygulanan kuvvet aynı olsa da yüzey alanları farklı olduğu için iki uçtaki basınç farklıdır. Evet, uygulanan kuvvet aynı olsa da yüzey alanları, bakın bunun yüzey alanı daha nedir? Küçüktür. Bunun yüzey alanı daha geniştir. Bu nedenle sivri tarafın olduğu yer daha çok ne yapıyor? Canımızı acıtıyor. Yani uygulanan kuvvet aynı olsa da yüzey alanları farklı olduğu için iki uçtaki basınç farklıdır. Bu nedenle sol elinde daha fazla acı hissetmiştir diyoruz. Kalemin ağırlığı sivri uç yönündedir. Alakası yok. 14. sorumuz periyodik tablo ile ilgili bazı ifadeler vermiş. Bu ifadelerden hangileri doğrudur? 7 periyot ve 18 gruptan oluşmaktadır. Doğru. Birinci periyotta 2 element vardır. Kimdi? Hidrojen ve helyumdu. Doğrudur. Üçüncü periyotta yer alan elementlerin hepsi metaldir. Hayır. Üçüncü periyotta 3 tane metal, 1 tane yarı metal, 4 tane de ametal bulunmaktadır. Yani üçüncü periyotta yer alan elementlerin hepsi metal değildir. 3 gitti, 3 gitti. B seçeneği 1 ve 2 doğru cevabım. 15. sorum, aşağıdaki kaplardan hangisinde kap tabanına uygulanan sıvı basıncı en büyüktür? Şimdi sıvı basıncı neye bağlıydı? Yüksekliğe ve öz kütleye, yani sıvının cinsine bağlıydı. Şimdi su var, su var, alkol var, cıva var. Öz kütlesi en yüksek olan kim? Cıva. Peki yüksekliği en yüksek olan hangisi? Bakın suyun yüksekliği burada, cıvanın yüksekliği burada. Alkol ve su yükseklikten ve öz kütleden zaten bunlar elendiler. 3H, 3H. İkisinin de yüksekliği aynı. Peki hangisinin tabanına uyguladığı sıvı basıncı en büyük? Cıvanın öz kütlesi daha büyük olduğu için tabii ki de cıvanın olacak. Yani yükseklikler eşitse biz ne yapıyoruz? Sıvıların cinsine bakıyoruz. Öz kütleye bakıyoruz. Bakın cıvanın öz kütlesi sudan da alkolden de büyük. Yüksekliği de hepsinden daha büyük olduğu için benim kap tabanına uygulanan sıvı basıncım en yüksek D seçeneğindedir diyebilirim. 16. sorum, aşağıdaki görselde verilen özdeş küplerden oluşturulmuş 3 ayrı şeklin yere yaptığı basınçların karşılaştırması hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi bunların hepsi özdeşmiş küplerin. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 tane. Yani uygulanan kuvvet aynı, eşit. O halde ben neye bakacağım?
Sadece yüzey alanına. P1'deki yüzey alanı kaç birim? 1 birim. O halde yüzey alanıyla ters orantılıydı hatırlayacaksanız basınç. P1'deki uygulanan basınç daha büyüktür P3'ten. Pardon, P3'ten. O da daha büyüktür P2'den olacak değil mi? Yüzey alanı daha dar olan daha fazla basınç uygular. P1, P3, P2 hangi seçenekte var? A seçeneğimde var. Doğru cevabım o halde A seçeneği. Sınavla ilgili çalışmamız burada sona erdi arkadaşlar. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Umarım hepiniz 100 alırsınız. Görüşmek üzere.